Bulduk seni. Aferin. İki dakika kayboldun ama olsun. Sonunda buldum seni ben. Yaş maman hazır. Güzel surat. Ya gerçekten ağzında yara var. Yani daha doğrusu yara vardı, enfeksiyon vardı da yani ya geçti, ben de oyun oynuyorum ya da geçmedi. Altı kere antibiyotik iğnesi oldu. Bir de bir hap var, onu da verdik. Gece de tavuk, haşlanmış tavuk getirdim dün. Onu da yuttu, yedi. Ama alıştırdım ben bunu yaş mamaya büyük bir ihtimalle. Başka mama yemiyor. Mamanı da açabilirsen. Ya açılsana mama ya. Öyle bir sağlam yapıyorlar ki. O da iyi bir şey. En azından bozuk çıkmıyor. Gel. Çılgın kedi gel. Beni kandırıyor mu, ne yapıyorsun yavrum? Dur tamam. Ya mamalar döküldü hep ya. Yaş mamayı çok seviyorlar. Bunda ne görüyorlarsa. Baş baba dedin mi bitiyorlar. Bayılıyorlar. Al, hepinize yaş mamayı alıştırdık zaten. Bunu da becerdik. Bak onu lop lop yiyorlar. Ye kuzum ye. Ye. Ama işte iyileşip iyileşmediğini bir türlü çözemedik bunu. Kuru mamaya gelince kuru mamayı bırakıyorlar. Ben de üzülüyorum bunun haline. Bitir bak, şimdi araya kuru mama koyacağım. İnşallah onu da yersin. Güzel surat. Göreceğiz bak, deneme bir. Hadi bakalım. Hadi. Tabağı yalıyor şimdi. Allah razı olsun, bu suyu bu kız kızımız koyuyor buraya. Çünkü benim bana uzak, buraya su getirmem de çok zor. Başka yerlere gittiğimden ancak bu şekilde, yapacak başka bir şey yok. Çünkü her yerde kedi var. Ama Allah razı olsun, bir sürü iyi kalpli insanlar var merhametli. Bunlara gelip mamalarını veriyorlar. Allah herkesten razı olsun. Bunları aç bırakmıyorlar.
Merhametli insanların sayısı arttıkça da her şey çözülür. Tek bunlara mamayı veren ben değilim. Bir sürü güzel insanlar var. Bak kuru mamayı yiyecek mi? Yiyor. Evet. Kuzum benim ya. Bunlar her dakika seviyorlar bu mamayı. Kıtır kıtır yiyorlar. Merhametli olan, bunlara bakan kediye, köpeğe bir sürü güzel insanlar var. Hepsinden Allah razı olsun. Bunların yaşam alanları gittikçe daralıyor. Gidecek yerleri de kalmıyor. Her yerlerde inşaat, evler olunca tabii burada kedisi var, köpeği var, kirpisi var, böceği var, faresi var. Ekolojik bir denge var Allah'ın yarattığı ama hepsi burada zor. İşte parkın yanında dar bir sokakta burada. Buradan da yarış yapıyorlar arabalar. O da ayrı bir sorun. Ha, bir tane daha geliyor. İnşallah yavaş gider araba. Bazıları çok efendi beyefendi ağır ağır gidiyor. Bazıları surat yapıyor. Kediler burada aniden yola çıkarsa şu dar sokakta arabanın altında kalırlar. Ama ne yazık ki ona hiç kimse dikkat etmiyor. Hiç Allah korkusu yok millette ya. İşte bir şey olur mu olmaz mı diye hiç düşünmüyorlar. Eh, kuru mamayı da yedi. Şimdi bir aydan beri aynı taktikte gidiyoruz buna yaş mama. Ama şu anda kuru mamayı da yedi. Yarın bir kuru mama sırf denemesi yapacağım. Kim kime hırlıyor orada? Al bakayım. Kimi gördün orada? Ha, başka bir kedi var. Evet, inşallah düzelmiştir kedim. O kadar iğne yedi, o kadar ilaç içti. İnşallah. Hadi bakın çocuklar, görüşürüz. Güzel surat. Hadi bakalım. Kuru mamayı yiyorsun. Hadi hoşça kalın.